Mustafa Hoca Biyoloji Yolu YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, proteinlerle ilgili soru çözümü yapacağız. Hazırsanız hemen birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuz, proteinlerin canlılar için önemini aşağıdakilerden e, hangisi en uygun açıklar diyor. E, bakalım, enerji kaynağı olmaları. E, hayır, enerji kaynağı olmaları ile ilgili bir e, ilgisi yok arkadaşlar ki karbonhidrat ve yağlar da enerji kaynağıdır. E, vücutta depolanabilmeleri, hayır, bu da en uygun açıklama değil. Neden? Çünkü e, yağlar da e, vücutta depolanabilirler. Üre ve ürik asit oluşumuna neden olmaları da uygun bir açıklama değil ki üre ve ürik asit proteinlerin parçalanması sonucu e, oluşan atık ürünlerdir. E, yapılarında azot elementi bulundurması da uygun bir açıklama değil. Çünkü e, azotlu bir polisakkarit olan kitin de azot taşıyor. Dolayısıyla bu da değil. E, E seçeneği diyor ki enzimlerin yapısına katılmaları. Evet, cevap bu arkadaşlar. Neden? Çünkü enzimler biyolojik e, reaksiyonlarda ya da biyokimyasal reaksiyonlarda e, katalizör olarak kullanılırlar. Bu nedenle e, metabolizmanın devamı için mutlaka gerekli olan e, moleküllerdir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır arkadaşlar. İkinci soruya geçelim. Diyor ki e, proteinlerin görevleriyle ilgili şeklindeki açıklamalardan hangileri doğrudur? Enzimlerin yapısına katılırlar, doğru. Bazı hormonların yapısına katılırlar, e, doğru. Neden? Çünkü e, glik, e, glukagon ve insülin hormonları protein yapılı hormonlara örnektir. Doğru. E, hücre zarının yapısında bulunurlar. Doğru. Hücre zarının yapısal elemanıdır proteinler. E, bu nedenle doğru. Nükleotitlerden oluşan moleküllerdir diyor. Yanlış. E, proteinler nükleotitlerden değil, e, amino asitlerden oluşurlar. Dolayısıyla cevabımız e, bir, iki ve e, üç Denizli seçeneği olacaktır. Üçüncü soruya bakalım. Diyor ki insan vücudunda amino asit, yağ asidi sentezi yapılmasına rağmen yaşamak için proteinli ve yağlı besinleri alma zorunluluğu vardır. Beslenmedeki bu durumun oluşması aşağıda verilenlerden hangisiyle açıklanabilir? Bakalım. A seçeneği ne diyor? Bu molekül çeşitlerinin tamamının vücutta sentezlenememesi. Evet, bu doğru arkadaşlar. Neden? E, çünkü temel e, amino asitler vardır ya da temel yağ asitleri vardır ki bunlara esansiyel yağ asidi, esansiyel amino asitler denir. Bunlar arkadaşlar e, insan vücudunda sentezlenemez ve biz bunları mutlaka dışarıdan hazır almak zorundayız. Bu nedenle e, proteinli ve e, yağlı besinlerle besleneceğiz ki o besinlerdeki temel amino asitleri ve temel yağ asitlerini vücudumuza e, alalım arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız e, A seçeneği. Diğerlerinin ilgisi e, yok arkadaşlar. Geçelim dördüncü sorumuza. Diyor ki bir amino asidin yapısında bulunan e, gibi kısımlardan hangileri bütün amino asitlerin yapısında ortak olarak bulunmaz? Burada arkadaşlar hemen şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Bir amino asitin genel şeklini hatırlatayım. Derslerde işlemiştik ama e, burada tekrar bir hatırlatmakta fayda var. E, ne diyor? Burada arkadaşlar e, karbon merkezde bir karbon atomu var. Bu karbon atomuna bağlı bir amino grubu var. E, amino e, amino grubu var. Karbon atomuna bağlı bir hidrojen atomu var. Yine merkez karbon atomuna bağlı bir karboksil grubu var ve karbon atomuna bağlı bir radikal grup var. E, bu gruplardan arkadaşlar amino grubu e, amino asite bazik özellik verecektir. E, karboksil grubu amino asite asidik özellik verecektir. Bu nedenle amino asitler kuvvetli asitlere karşı baz, kuvvetli bazlara karşı asit gibi davranan amfoter maddelerdir arkadaşlar. Yine arkadaşlar burada e, doğada yirmi çeşit amino asit bulunur ve o yirmi çeşit amino asidin e, yirmi çeşidinde de bu radikal grup birbirinden farklıdır. Dolayısıyla radikal grup e, amino asitlerin birbirinden farklı olmasını sağlayan e, gruptur. E, burada şunu belirtmekte de fayda var. E, amino grubu, merkez karbon atomu, hidrojen atomu ve karboksil grubu yirmi çeşit amino asitte aynı özelliklerde bulunur. Bir tek radikal grup birbirinden farklıdır arkadaşlar. Başka da bir şey amino asitlerin yapısında yok arkadaşlar. Soruya tekrar geri dönecek olursak bakalım ne diyor? E, amino grubu bakalım bütün amino asitlerde var arkadaşlar. Karboksil grubu da bütün amino asitlerde var. Değişken grup bu da bütün amino asitlerde var. Radikal grup yani. Ama metil grubu bütün amino asitlerde bulunan bir grup e, değil arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız e, yalnız dört yani Bursa seçeneği e, olacaktır. Beşinci soruya bakalım. Ne diyor arkadaşlar? Isıtma, yüksek basınç ve asit gibi etkenler protein yapısını bozar. Denatüre olan proteinin liflerini bir arada tutan bağlar kopar ve fonksiyonel yapısı bozulur. Eğer etki hafif ise eski haline dönebilir. Hafif etki sonucu yapısı bozulmuş bir proteinle ilgili olarak, dikkat edin, hafif etki sonucu yapısı bozulmuş bir proteinle ilgili olarak yargılanan hangileri doğrudur? Bu soru arkadaşlar iki bin on bir yılında üniversite sınavında sorulmuş bir soru. Çözüme geçmeden önce bu soruyla ilgili bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle ki proteinlerin arkadaşlar üç dört yapısı var. Bunlardan birisi primer yapı. Sadece amino asitlerden oluşan düz zincirli yapıdır arkadaşlar. Düz zincir birbirinin üzerine henüz daha katlanma yapmamış. Primer yapı ya da birincil yapı fonksiyonel değil arkadaşlar. Primer yapıyı ne bozar? Primer yapıyı ancak hidrolizle enzimler vasıtasıyla aradaki peptit bağlarını koparabiliriz. Başka türlü primer yapı bozulmaz arkadaşlar. Sekonder yapı, tersiyer yapı ve e, kuaterner yapı ise arkadaşlar proteinlerin birbirinin üzerine katlanma, katlanmalar yaparak işte Van der Waals bağları, hidrojen bağları, iyon, iyonik bağların kurulmasıyla e, ve birbirinin üzerine e, proteinin şu şekilde katlanmalar yapmasıyla oluşan yapılardır. Sekonder, tersiyer ve kuaterner yapılar proteinlerin fonksiyonel olmasını yani çalışabilir e, durumda olmasını sağlayan e, yapılardır. E, denatürasyon arkadaşlar soruda da belirttiği gibi yüksek sıcaklık, basınç gibi etkilerin e, bu proteinlerin kuaterner, tersiyer ve sekonder yapısını bozması sonucu e, ortaya çıkıyor ve geri dönüşümsüz bir e, bozulmadır. Ancak e, E, bu yapıyı bozulmaya et, neden olan etki eğer hafif ise, e, yani çok e, kuvvetli bir etki değilse e, proteinin bu yapısı bozuluyor ama e, protein şartlar eski haline dönünce tekrar işlerlik kazanabiliyor arkadaşlar. Bu olaya da e, renatürasyon adı e, veriliyor. Dikkat ederseniz e, denatürasyon ya da rena, e, özür dilerim renatürasyonda arkadaşlar proteinlerin e, sekonder, tersiyer ve kuarterner yapıları bozuluyor ama e, birincil yapıları bozulmuyor. Dolayısıyla e, fonksiyonel olmayan primer yapısı etkilenmemiştir diyor. Doğru. E, amino asitlerin yapısı bozulmuştur. Hayır, amino asitler birincil yapıdaydı ve hidrolizle ancak bozulabilirlerdi. Dolayısıyla ikinci öncül yanlış. E, üçüncü öncül tekrar işlevlik kazanabilir diyor. Evet doğru. E, neden? Çünkü hafif bir etki diyor e, olmuş. Dolayısıyla öncülde bakın şurada da belirliyor. Eğer etki hafif ise eski haline dönebilir. E, dolayısıyla tekrar işlevlik kazanabilir. E, zaten sorunun içerisinde bunun doğru olduğunu e, vermiş arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz de doğru. Cevabımız bir ve e, üç e, D seçeneği olacaktır. Geçiyoruz altıncı soruya. Altıncı soru da arkadaşlar üniversite sınavında sorulmuş bir soru. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında sorulmuş. Diyor ki aşağıdaki grafik insanda uzun süreli açlıkta vücuttaki yağ, protein ve karbonhidrat miktarlarının değişimini göstermektedir. E, bu grafikte yağ, protein ve karbonhidrat miktarlarının değişimini gösteren eğrilerin e, numaraları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım. E, derslerde anlatırken ne demiştik arkadaşlar? E, vücudun enerjiye ihtiyacı olduğunda ilk önce karbonhidratları kullanır. Grafiğe baktığımızda ilk biten madde hangisi? E, bir arkadaşlar. O zaman birinci öncülümüz karbonhidrat olacaktır. Dolayısıyla karbonhidrat bir e, olabilir. E, şunları eledik. İkinci sırada kim kullanılır? İkinci sırada arkadaşlar yağlar kullanılır. Grafiğe bakalım. Karbonhidratlar bittikten sonra yağlar devreye girmiş. İkinci öncül devreye girmiş. O zaman ikinci öncül yağdır arkadaşlar. İkinci öncül yağdır. Ee, şu da gitti. Üçüncü, üçüncü grafiğe bakalım. Üçüncü grafik arkadaşlar yağ, e, yağlar bittikten sonra devreye girmiş. Bakın yağlar bittikten sonra miktarında azalma olmuş. Yani kullanılmış. Dolayısıyla e, üçüncü grafiğimizde arkadaşlar e, protein olacaktı. Dolayısıyla cevabımız e, Bursa seçeneği e, olacaktır. Geçelim bir diğer soruya. Yedinci soruda yine iki bin on yılında çıkmış bir üniversite sınav sorusu. Bakalım ne diyor? Normal bir insanda karaciğer toplar damarında bulunan kandaki üre miktarının fazla olmasına, kandaki üre miktarının fazla olmasına aşağıdaki moleküllerden hangisinin yıkımının artması neden olur? Şimdi üre miktarının artmasına, e, üre azot içeren bir e, moleküldür. Dolayısıyla arayacağımız organik moleküllerin içerisinde ayrıca bir azot olması lazım. Ve bakıyoruz, glikozda sadece karbon, hidrojen, oksijen var. Başka bir madde yok. Dolayısıyla glikoz olamaz. Azot bulundurmuyor. E, glikojende de azot bulunmaz.
E, gliserolde de azot yok. Sadece karbon, hidrojen, oksijenden oluşur glikojen gibi. E, yağ asitlerinde de azot bulunmaz. Karbon, hidrojen, oksijenden oluşur. Ama baktığımızda arkadaşlar amino asitte karbon, e, hidrojen, e, oksijen ve ayrıca ne var? Mutlaka azot bulunduran elementler, bileş, e, maddelerdir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Yani amino asitler parçalanırsa e, oksijenli solunumda e, kandaki üre miktarı da ne olacaktır? E, artacaktır. D cevabımız D seçeneği. Sekizinci soru arkadaşlar yine bir üniversite sınav sorusu. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında sorulmuş bir soru. Karbon atomları işaretlenmiş glikoz molekülü verilen bir kobayın dokuları. Kobay bir deney hayvanı arkadaşlar. Fare olabilir, tavşan olabilir. Kobayın dokuları diyor bu işlemden yirmi dört saat sonra incelendiğinde e, dokularda aşağıdaki moleküllerden hangisinin ağır karbon taşınması beklenmez? Bakalım. Temel amino asitler. Evet, cevabımız bu arkadaşlar. Neden? Çünkü temel amino asitler ya da diğer adıyla esansiyel amino asitler e, insan ve hayvan vücudunda sentezlenemez. Bunları mutlaka e, besinlerle dışarıdan hazır almak zorunluluğu e, vardır arkadaşlar. Sadece bitkiler fotosentez yapabildiği için arkadaşlar e, bütün amino asitleri üretebilirler ya da e, fotosentez yapan canlılar diye genelleştirelim bunu. E, bütün amino asitleri üretebilirler. Onun dışındaki insan ve hayvanlar arkadaşlar e, temel amino asitleri dışarıdan hazır olarak almak zorundadırlar. Bunlar vücutta üretilemez. Dolayısıyla cevabımız e, A seçeneği olacaktır arkadaşlar. Dokuzuncu soruya bakalım. Ne diyor? Ee, bir aşağıdakilerden hangisi bir hücrede sentezlenen e, proteinlerin birbirinden farklı çeşitlerde olması, e, olduğunu belirlemede kullanılır? Burada hemen şu bilgiyi aktarmakta fayda var arkadaşlar. Bakın, e, proteinlerin birbirinden farklı olması proteinlerde bulunan amino asitlerin çeşidinin farklı olması, kullanılan amino asitlerin sayısının birbirinden farklı olması ve kullanılan amino asitlerin sırasının yani dizilişlerinin birbirinden e, farklı olmasının e, sağlar. E, yani amino asitlerin sırası, sayısı ve çeşidi doğada e, bulunan proteinlerin birbirinden farklı olmasını e, sağlayan temel etkenlerdendir arkadaşlar. E, soruya tekrar dönelim. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi bir hücrede sentezlenen proteinlerin birbirinden farklı çeşitlerde olduğunu belirlemede kullanılır? E bakalım. Kullanılan amino asitlerin yapısı, e, bütün amino asitler e, aynı yapıdadır. E, kullanılan amino asit çeşidi, evet, çeşitlerin farklı olması iki proteinin birbirinden farklı olmasının temel sebebidir. E, açığa çıkan su miktarı e, bununla alakası yok arkadaşlar. Oluşan peptit bağ sayısıyla da alakası yok. Kullanılan enerji çeşidiyle de alakası e, yok arkadaşlar. Dolayısıyla amino asitlerin e, çeşidi, sırası ve e, dizilişi e, proteinlerin birbirinden farklı olmasının temel nedenidir.
onuncu soruya bakalım. Ne diyor? E, aşağıda bir amino asidin genel formülü verilmiştir. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? Bakalım ne diyor? Amino e, grubu asidik özelliktedir. Yanlış. Amino grubu baz özelliktedir arkadaşlar. Karboksil grubu hidroksil taşıdığı için bazik özelliktedir. Yanlış. E, karboksil grubu asit özelliktedir arkadaşlar. Yanlış. E, amino asitlerde çeşitliliği radikal grup sağlar. Evet, bu radikal grup ne demiştik e, önceki sorularda? Amino asitlerde birbirinden farklı olmasını sağlayan bu radikal gruptur. Dolayısıyla cevabımız e, yalnız üç yani C seçeneği olacaktır. on birinci soruya bakalım. Aşağıdaki tabloda organik polimerler ve taşıdıkları bağ çeşitleri verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç nolu polimerlerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. Birinci organik polimerimiz yani organik maddemiz, polimer büyük madde demektir arkadaşlar. Çok sayıda monomerden oluşan e, maddelere biz polimer adını veriyoruz. E, birinci e, organik maddemiz peptit bağı taşıyor. E, peptit bağı taşıdığına göre arkadaşlar bu nedir? E, proteindir. Bu nedir? Protein. Evet. İkincisi ester bağı taşıyor. O zaman bu nedir arkadaşlar? E, yağdır. Üçüncüsü de glikozit bağı taşıyor. O zaman bu da nedir? Bu da karbonhidrattır arkadaşlar. Karbonhidrat. Evet, karbonhidrat. E, bakalım e, bir diyor A seçeneğinde bir eşey hormonlarının ve vitaminlerinin yapısına katılır. E, doğru. E, protein arkadaşlar e, hormonların ve vitaminlerin yapısına katılabilir. E, bir protein, iki yağ, üç nişasta olabilir. Evet, nişasta bir e, karbonhidrat çeşididir. Olabilir. Bir protein, iki yağ demiştik zaten. E, birin sentezi D N A şifresine göre ribozomlarda gerçekleşir. E, evet. E, proteinler arkadaşlar D N A'nın şifresine göre ribozomlarda gerçekleşir. Doğru. E, üçün yapı taşı glikoz, ikinin yapı taşı yağ asidi. Evet. E, ve gliserol olabilir. Doğru. Yağların yapı taşı yağ asidi ve gliseroldür. E, üç. Bitkilerde hücre duvar, duvarının yapısına katılan e, selüloz yapılı olabilir diyor. Bu da doğru arkadaşlar. E, biraz önce bir yerde hata yaptık arkadaşlar. E, bir eşey hormonlarının ve vitaminlerin yapısına katılır diyor. E, hayır, e, proteinler eşey hormonlarının yapısına katılmaz. Eşey hormonları e, steroid yapılıdır arkadaşlar. E, ve vitaminler e, protein yapılı değildir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız e, A seçeneği e, olacaktır. Diğerleri doğru arkadaşlar. E, A seçeneği e, doğru olacaktır. Neden? Çünkü e, eşey hormonları steroid yapılıdır ve vitaminler e, protein yapılı e, değildir. Vitaminler kendi başına bağımsız organik e, bileşiklerdir arkadaşlar. E, geçelim on ikinci soruya. Ne diyor? Proteinlerin yapı taşları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? E, proteinlerin yapı taşı neydi arkadaşlar? Amino asitlerdi. E, amino asitlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot atomları bulunur. Doğru. E, ribozomda D N A şifresine göre sentezlenirler. Hayır. Amino asitler e, D N A'nın şifresine göre sentezlenmezler. D N A'nın şifresine göre sentezlenenler e, proteinlerin kendisidir arkadaşlar. E, yapı taşları e, ribozomda sentezlenmezler. E, dolayısıyla B seçeneği yanlış. Zaten cevabı e, yanlışı soruyor. Cevabımız Bursa. Diğerlerine de bakalım. Esansiyel amino asitleri hayvanlar dışarıdan alır. Evet. İnsanlar ve hayvanlar temel yani esansiyel amino asitleri dışarıdan alırlar. E, hem asidik hem de bazik özellik gösteren amfoter maddelerdir. Evet, amino grubu e, bazik, e, karboksil grubu asidik özellik gösterir. Dolayısıyla amfoter maddelere örnektir. Doğada yirmi çeşidi vardır ve çeşitliliği radikal grup sağlar. Bu da e, doğru arkadaşlar. E, dolayısıyla cevabımız Bursa seçeneği e, olacaktır. Geçelim on ikinci, on üçüncü soruya. Proteinlerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğru değildir diyor. Ee, yüksek sıcaklıklarda de işlevlerini kaybederler. Evet, denatüre olurlar. Doğru. B. Canlıda yapıya en fazla katılan organik bileşiktir. Evet, doğru. Ee, yüzde altmış altmış beş oranında yapıya katılırlar. Doğru. Ee, C. Solunumda monomerlerin kullanılması ile sadece karbondioksit ve su oluşur. Yanlış. Ee, karbondioksit ve suyun yanına arkadaşlar aynı zamanda ne oluşur? Ee, N H üç olarak da belirtilen amonyak oluşur. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği yanlıştır. Çünkü sadece karbondioksit ve su oluşur diyor. Ee, yanlış. Çünkü ayrıca amino e, grubu taşıdıkları için amonyak da oluşacaktır. D seçeneğinde ne diyor? Yapısında monomer sayısının bir eksiği kadar peptit bağı bulunur. Doğru. N eksi bir peptit bağı vardır. E, doğru. Sentezi ribozomda D N A şifresine göre gerçekleşir. Evet, proteinler D N A şifresine göre ribozomlarda sentezlenirler. Dolayısıyla cevabımız e, Ceyhan e, yani C seçeneği e, olacaktır. on dörde bakalım. on dördüncü soru diyor ki proteinler verilen moleküllerden hangilerinin yapısına katılır? Bakalım. E, proteinler enzimlerin yapısına katılır çünkü enzimler protein yapılıdır. Doğru. E, vitaminlerin yapısına katılmaz arkadaşlar. E, vitaminler protein değildir. E, dolayısıyla yanlış. E, vitamin, e, proteinler aynı zamanda D N A'nın yapısına da katılmazlar. D N A nükleotitlerden oluşur arkadaşlar. E, nükleotitler de protein e, değildir. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir olacaktır. Evet, on beşinci ve son sorumuz arkadaşlar. Ee, on beşinci soruda diyor ki yukarıda verilen moleküllerin sentezi sırasında kullanılan toplam amino asit sayısı e, ve moleküllerin sentezinde açığa çıkan toplam su sayısı e, hangisi de verilmiştir? İşte otuz tripeptit var, e, yirmi de dipeptit var. Öncelikle arkadaşlar bununla ilgili şu bilgiyi vermekte fayda var. Dipeptit neydi arkadaşlar? Dipeptit iki amino asitin birbirine bağlanması sonucu oluşur ve bu sırada bir molekül su açığa çıkar.
E, dolayısıyla yirmi dipeptitte e, yirmi tane su açığa çıkacak. Tabii e, kırk tane de amino asit oluşacaktır değil mi? yirmi amino asit burada, e, yirmi de burada. Dolayısıyla e, toplamda kırk amino asit kullanılacak dipeptit sentezi için. E, yirmi dipeptit oluşacak ve yirmi tane de su açığa çıkacak. Tripeptite baktığımızda arkadaşlar bir tripeptit için üç tane amino asit e, kullanılıyor ve bir tripeptit e, oluşurken iki tane de su açığa çıkıyor. Nereden o sular, sular açığa çıkıyor? İşte şu iki amino asitin e, birbirine bağlandığı yerde bir su açığa çıkıyor. Şöyle. E, bir su da şuradan açığa çıkıyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, toplamda e, bir tripeptit için e, iki tane su açığa çıkıyor. E, dolayısıyla e, otuz tripeptit oluşursa e, otuz, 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 doksan amino asit e, harcanacaktır. E, yine otuz tripeptit için e, altmış tane e, su açığa e, çıkacaktır. Neden? Çünkü bir tripeptit için iki su açığa çıkarsa otuz tripeptit için altmış su açığa çıkacaktır. Bu bilgiler ışığında tekrar soruya geri dönecek olursak arkadaşlar. Ne diyor? otuz tripeptit sentezi için kaç amino asit harcanır? E, bir tripeptit için üç amino asit harcandığında otuz tripeptit için arkadaşlar e, doksan amino asit harcanacaktır. E, yirmi dipeptit için bir dipeptit için iki amino asit harcandığı için yirmi dipeptit için de kırk amino asit harcanacaktır. Dolayısıyla yüz otuz tane toplamda e, amino asit ne olacaktır arkadaşlar? Harcanacaktır. Peki açığa çıkan su molekülü sayısına bakacak olursak açığa çıkan su molekülü arkadaşlar bir tripeptit için kaç su açığa çıkıyordu? E, iki su açığa çıkıyordu. Dolayısıyla otuz tripeptit için altmış tane su açığa çıkacaktır. Yine bir dipeptit için bir su, yirmi dipeptit için yirmi su açığa çıkacaktır. Dolayısıyla toplamda seksen tane su açığa çıkacaktır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır diyoruz arkadaşlar. Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.